Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlayacağım. Rust videosu serisine. Ee, bu serverda şu an oynadığımız Vanilla serverında dört gün oynadık. İşte yaşadığımız olayları, P V P'leri,
Adam var.
Gel gel gel.
iyisiyle kötüsüyle size aktarmaya çalışacağım video halinde.
Geç.
İnşallah beğenirsiniz. Hadi yavaştan videoya geçelim.
Ne vurdun lan adamlardan ne çıktı?
Sol, sol. Tam şu rampaya çek. Rampa var ya. Önümüzde, önümüzde sağ. Heh, atla. Sağ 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 sağ. Rampa çıkar mı?
Adam.
Önümde.
Headshot öldü.
Kit.
Bir tane daha var. Öldü.
Eritmede.
Suya indi.
Sağ.
Öldü.
Süper.
Drop buraya.
Bunu çekiyorum ben. Bu ne lan amına koyayım lan şunları.
Easy.
Can bırakmadı ya piçine. Bana Revo'yu ver. Bana Revo'yu ver. Amına sikeyim oku ben sikeyim.
Gel yemek.
Evet açlığım da var. At. Lan gel, adam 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 adam.
Tekne.
Öldü öldü öldü.
Üç biri. Tek mi?
Bir kişiler miydi? Evet. Bir kişi.
Evet bir kişi. Geldim kardeş.
Hoş gelmiş ha.
Şaka maka iyi geldi lan. O kadar kaybetmenin ardından.
Şimdi gelin beni koruyun, hemen base'i yapayım.
Bana bir Revo please.
Aa,
Jack. Senin silahsız olman bu server için büyük bir avantaj. Bak şu an millet hemen farma çıktı. Adam var önümde.
Geliyorum. Silahlı mı?
düştüm.
Lan tek yedim.
Allah.
Öldü.
Çabuk gel al loot'unu.
Çabuk gel.
Beyler nasıl
Bu adamın üstü full farm dolu beyler.
Tam bekle alıyorum.
nasıl öldüm biliyor musunuz?
Yanıcı ok attı iki tane, öldün kanka.
Yanıcı ok attı götüme. Ben birini kelleme attı.
Ananı sikeyim bu ne lan?
Ben seri base'e atıyorum aşağıya.
Ben bugün saçma ölümlerle herhalde tarihe geçeceğim ama.
Adamın üstünü full çektim eve atacağım. Adamın üstü bayağı fulldü bu arada.
Bastım lavu.
Yapacağın işi sikeyim.
Hele hele.
<laughs> Sürmeyi, inmeyi bilmiyorsun amına koyayım. Dur ben de e-sigaramın e-mekte.
Gel la buraya gel amına koyayım buraya gel.
Aç.
Davetiye mi bekliyorsunuz ama?
He, davetiye bekliyoruz.
Bak Azerbaycan'dan gelip seni sikerim.
Bakın tecrübeden gelip seni sikerim.
Bak kardeşim. Ben aa tekne geliyor, tekne geliyor. Elnur tekne geliyor arkandan.
La gelsin alırız. Allah Allah.
Headshot. Biri yok oldu.
Can az.
Vur vur.
O da suya atladı.
Onun anası.
Düştü.
Yat aşağı.
Kanka tuş sesinden hiçbir sikim duyamıyorum valla. Benim yanımdaki kim?
Ben.
Nerede?
Orada birini gördüm sanki koşarken ya. Fresh var bir tane orada. Birini öldürmüş olabilir
İki kişilerdi.
Orada birine orada.
misiniz?
Bilmiyorum, birine headshot attım. Bir dakika burada.
Elnur'un orada mı?
Evet evet evet. Evet.
Geliyoruz bekle.
Sıkıyor.
Biri öldü.
Düştü düştü düştü. Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Bir itim var ona da. Hazmatlıya.
Düştü. Hazmatlıya bayağı vurmuştum. Hepsi öldü. S M G.
Biri geliyor.
Öldü.
Ventus bunlar.
Evet.
Raid miydi bunlar ya?
Okluya vursanıza bir.
Çektiniz mi bütün? Ben de aldım.
Yakın birisi daha var.
Aptal. Yürü yürü. Next'ler geliyor.
Yerim yok.
Nasıl yok?
Bak etleri atacak.
Bir tane at et. Al. Yakıt aldın değil mi? Scrapelli'yi sen süreceksin değil mi?
Ben sürerim de neredeki scrap?
İşaretle bak ön. Aa. Çekmişler buraya.
Ha burada.
Yok burada. Solda.
Yok yok hayır, işaretlediğim yer bura.
Ha, bir dakika. Burada bir tane eli vardı, götürmüşler küçük eli.
Bura değil oğlum ora. Ben işaret buraya.
Tamam gelin bunu. Aa bu base galiba. Kapısı kapandı. Kapısı açık hatta.
Tamam.
Aynen bu base beyler.
Kanka koydum yakıt.
Yakıt koyun içine.
Siz koyun. Siz kaldırın.
Koydum.
Kaldırın. Ah adam odun topluyor, odun topluyor.
Aldım. Tamam.
Düştü, öldü. Oo. İki, iki body bir headshot. Ölmüştür o. Ben gidip alıyorum onu.
Kapı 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 base kapısı Yiğit.
Tamam bakın o siz oraya. Ben bunu alıyorum.
Full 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 set ha. Aç kapı yapacak. Kaldır kaldır. Yapacak.
Tamam kaldırıyorum bekle.
Elnur gel çabuk gel bak buraya.
Bir dakika, benim burada birisi var.
Öldü.
Git.
Bir tane daha var. Elnur çabuk gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel aç kapıyı.
Reload'dayım, reload'dayım.
Ben de reload'dayım.
Kapıda, kapıya dikkat et Elnur. Kapıya bakın, ben heliyi kaldıracağım.
Tam kaldırın. Kaldır. Kaldırın söyle.
İnin, inin.
Açtı.
Açtı. Elnur ön koltuğa bin, tamam mı? Çabuk. Ya da gel yanıma bin.
Tamam kaldır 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 kaldır. Tamam bitti. Kanka gösterme ne yapıyorsun? O adamdan bir kas sülfür aldım. Koyayım ya, geceydi. Lan nerede?
Öldüm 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 Elnur.
Aldım.
Kaldır beni çabuk.
Bir dakika, arkada birisi daha var.
Dodo gelmem lazım.
Bırakıyorum craft'ı, geliyorum.
Sar sıkıyor. Kim sen sıkıyorsun sen?
Bir dakika.
Hayır.
Yok.
Önümde önümde benim cesetim burada. Benim cesetim ilerisinde.
Burada da var.
Sana eve doğru bakıyor bak.
Headshot body öldü mü?
Bilmiyorum, görmüyorum. Öldü öldü, kill çekti. Elnur beni kaldırman lazım.
Yok, birisini daha öldürmüştüm ben, o olabilir. Canım yok ya.
Info nerede adamlar?
Benim ölümün orada vardı. Elnur vurduysa bilmiyorum.
Bir sarı bir hazmat aldım.
Bir dakika.
Benim cesete geldim ben.
Be bana acil şırınga. Şırınga hadi acil. Öldürmüş müyüm?
Sen azmattı burada sik siktin.
Tamam, hazmatlı öldüyse tamam, hepsi ölmüş.
Ha, aynen. Tamam.
Bunlar içeride mi hala base'in?
Evet de öldü.
En sevdiğim şey kasmak ya. Dünyanın en çok sevdiğim şey odun kasmak.
Ne yapacaksın? Taşla bir şey craftlamıyorsun ki. En azından odunla bir şey craft.
Ama koyayım şimdi taş kasmayla adam var önümde.
Surattı.
Tamam.
Ha aşağıda da var, aşağıda da var. Soldan flank atacağım.
Yattım ya.
Biri öldü. Biri full öldü. Biri full öldü. Öldün mü sen Yiğit?
Yattım. Yattım yattım.
Çabuk gel. Çabuk kill çek gel.
Öldü.
O da düştü. Bir tane sur arkası kaldı sanırım.
Onun canı çok az.
O da düştü.
Helal.
<laughs> Amına kodum. Sağ yan mı?
Birinin ismi Senior Ultra.
Ventus, Ventus, bunlar Ventus.
Bunlar bunlar bunlar.